Zeytin ağaçlarının arasında bir doğa turu yapayım dedim. Böyle taşların altına falan bakıp böcekler arayacağım. Başlıyorum şöyle ufaktan. Bir şey yok bunda. Bir şey yok sanırım, görmüyorum. Evet, boş. Bir tane az önce solucan çıktı, o da kaçtı. Ama bak şunlar ne? Anlamadım. Bunlar sülük mü? Aa, sü- yok sülük değil ya. O sümüklü böcek. Kabuksuz. Orada da bir tane şey var ha. Kaya çıyanı var, onu nasıl çekebilirim? Olmuyor. Şöyle hafifçe. Hop. Bir şey, aa bak bir tane daha gene sülük var şurada. Sülük diyorlar buraya. Sümüklü böcek. Burası da boş. Ay, örümcek ağı var da örümcek. Ne olduğunu bilmediğim ama kocaman bir şey. Büyük ihtimal kırk ayak türü. Devasa bir şey. Çok güzel. Şunu bir yoklayacağım. Bizim bahçedeki böceğin sarı noktalısı gibi ama daha büyük. Baya büyük bir mantar var, ne anlamadım. Şu taşları da kaldıracağım. Her yerden sülük çıkıyor. Niye bu kadar sülük var ki burada? Bir şey yok burada. Burada da yok. Aa, her harbi her yerden sülük çıkıyor. Aa, bir tane çıyan. Şurada çok hızlı gidiyor. Gitti. Şöyle bir tane daha kaya. Bakayım. Var mı ya burada? Yok. Şurada da var bir tane mantar.
Bundan da bir şey çıkmadı. Şu, aa, örümcek var bir tane de. Çok küçük. Şurada bayağı bir kaldıracağım. Şunu. Bir şey kıpırdadı ama. Hop. O bayağı örümcek yuvası var. Ama örümcek göremiyorum. Oo. <laughs> Yuvaya bak.